Burası Konya Büyükşehir Belediye'mizde yine Gençlik ve Spor Hizmetleri Daire Başkanlığımıza bağlı olarak çalışan
Konya Büyükşehir Belediyesi ve Necmettin Erbakan Üniversitesi işbirliğiyle kurulan Sosyal İnovasyon Ajansı tarafından Sosyal Kalkınma Forumu düzenlendi. Tantavi Kültür Merkezi'ndeki forumun açılışında konuşan Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Muhittin Okumuşlar, ilk kez düzenlenen etkinliğe gösterilen yoğun katılım için teşekkür etti.
Sosyal hayat değişiyor. İşte bizim sosyal hayattaki yeniliklere ayak uyduracak gelişmeler, öneriler, çözümler üretmemiz gerekiyor. Ajans buna hizmet edecek bir ajans.
Sosyal İnovasyon Ajansı Direktörü Ali Güney'in ajans faaliyetlerinden ve forumun amacından bahsetmesinin ardından Ankara Kalkınma Ajansı Sosyal Kalkınma Birim Başkanlığı'ndan Emine Doğru Kök'ün katıldığı Sosyal Kalkınma ve Planlama konulu oturum gerçekleştirildi.
Kalkınma deyince aslında sadece ekonomik büyümeyi anlamamamız gerekiyor. Sürdürülebilir kalkınmaya odaklanmamız gerekiyor.
Daha sonra moderatörlüğünü Emine Erdal'ın yaptığı Mevsimlik Tarım İşçileri özel oturumunda Ramazan Güven, Yıldız Doğruer Yemiş ve Büşra Yılmaz Erdoğan, tarım işçilerine yönelik gerçekleştirilen eğitim ve tasarım çalıştayının çıktılarını paylaştılar. Bu yılki odak konusu mevsimlik tarım işçileri olan forumda tarım işçilerinin yaşam alanlarıyla çocuklarının nitelikli eğitimle buluşması yönündeki eksiklikler üzerinden gerçekleştirilen çalışmaların sonuçları kamuoyuyla paylaşıldı.